Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu oyunları, işte dartlar falan tanıtacağız. Zaten gördüğünüz gibi şurada dart var. Hemen göstereyim. Şimdi ilk olarak neyden başlayayım? En küçükten başlamak istiyorum. Nerf'den başlamak istiyorum. Bunu aslında anneannem almıştı. Evet. Şöyle göstereyim. Şu kısımdan ateş ediyor. Mermisi turuncu. Yedek mermiler şurada altında saklayabiliyorsunuz. Sonra çıkartıp böyle buraya koyabiliyorsunuz. Bayağı iyi bir nerf ve attığınızda şöyle göstereyim. Bitti. Bunu koydunuz. Yani öyle yapabiliyorsunuz. Çok güzel, çok mekanik güzel bir nerf. Ve çekme yeri de arkasından hiç zorlanmadan böyle çekebiliyorsunuz. Ve şöyle güzel güzel efektler eklemişler. Bayağı açıkçası sevdim. Şu kısımda da öyle duruyor. Hemen dardımıza gelelim. Şurada da dardımız var işte. Bu elektronik dart. Buradan başlayıp sayıları 300'den geriye geriye atıyorsunuz. İşte buna gelince 7 puan, buna gelince 100 puan, buna gelince 25 puan. İşte öyle öyle çeşitli çeşitli sayılar var. İki kişilik, üç kişilik oynanabiliyor. Şurada dartın işte atıcı şeyleri, plastik uçları. Bir yere saplansa bile çok can acıtmıyor. O yüzden bayağı kullanışlı bir dart. Şuradan hemen gelelim. Aslında bu tabii ki doğum günü hediyesi değil. Ama yine de bayağı severek size göstermek istiyorum. Şöyle 3 kilo, bayağı kolay kaldırması cidden. Güzel bir dumbbell. İki tane var. Bakın şurada göstereyim. Bayağı bir abim ve ben antrenman, yani ben çok yapmam ama abim yani full derslerde <laughs> bununla ilgileniyor. Ve benim en fazla sevdiğim, hani demeyeyim büyük konuşmayayım ama yani şu an çok sevdiğim ama Monopoly'yi biliyor musunuz bilmiyorum ama Monopoly'den bile uzun süren, yani 3-4 saat, hatta kim bilir belki 5 saate uzar öyle bir oyun. Şurada göstereyim, Risk yazıyor kısmında. Bayağı güzel böyle bir savaşlı. İçini açınca da öyle şeyler çıkıyor ve sonra da böyle oyuna başlanma seti de meydana geliyor. İçini bayağı güzel bir oyun. Şu kullanım kılavuzu. 10 yaş ama tabii ki 10 yaş artı ama tabii ki yani ben bile oynuyorum. Ama tabii Şu an için videomuz yani 4 dakikaya uzayacak gibi gözüküyor. Ve bayağı güzel bir video. Ayrıca bu video öbür videoda yine 3 dakika, 5 dakika, hatta belki 10 dakika sonra çekerim, bilmiyorum kaç dakika sonra çekerim ama birkaç dakika sonra öbür videomuz, yani öbür tanıtımlarımız gelecek. Bay bay.